Nasılsınız genel talep durumları?
Sayın Valim, şu anda toplam altmış beş yaş üstü normal nüfus bin iki yüz otuz.
Şu an bizim görevlendirdiğimiz muhtemetler bankaya gidecekler.
Yani
Banka parayı teslim edecek. Bize gelen tabii bütün emeklilerin değil de bize talebini iletenler.
Talebiyle.
Yani ben maaşımı alamıyorum, yaşımdan dolayı çıkamıyorum veya kronik hastalığımdan dolayı çıkamıyorum diyeni. Alo. Ee, Fazilet Demir Bey amcamızla görüşmek istemiştim ben. Bilecik Valisi Bilal Şentürk.
Buyurun Sayın Valim, benim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Sizler nasılsınız?
Ee, sağ olunuz. Bir ihtiyacınız, bir sıkıntınız var mı? Arkadaşlarımız bir uğramış herhalde, ilgilenmişler diye bana bilgi verdiler. Ben de teyiden arıyorum.
Evet. Şu anda bir ihtiyacım yok Sayın Valim. Çok teşekkür ederim.
Nasıl teyzemiz iyi? Teyzemizle beraber yaşıyorsunuz herhalde.
Evet.
Tamam inşallah.
Allah'a şükür iyiyiz.
İyi, Allah sağlık versin. Bir ihtiyacınız olursa arkadaşlarımız her zaman hazırlar.
A
yüz on ikiyi aradığınız zaman derdinize koşacaklar inşallah.
evet. Anlaşıldı Sayın Valim. Çok teşekkür ederim.
Peki, selam ediyor, hürmet ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler, selametle, sağ olun.
Sizde Sayın Valim iyi günler efendim.
Evet.
Kanal daralması.
Evet, evet teyzem.
Ondan bacama vuruyor, biraz ağrı vuruyor.
Ağrı vuruyor. Şimdi sağlık ekibi arkadaşlarımız size uğrayacaklar inşallah. Tabii malumunuz bu e, salgın hastalık münasebetiyle çok aciliyet arz etmeyen rahatsızlıklarımızı biraz tedavilerini biraz erteleyebileceklerimizi erteliyoruz.
He. He.
Sonrasında mutlaka ama acil müdahale edilecek olanlara sağlık ekiplerimiz müdahalesini yapacaklar. Şimdi Kaymakam Bey de yanımda, sağlık ekiplerimiz de var.
He.
Ee, sizi ara ara uğrayacaklar, ihtiyaçlarınızı takip edecekler inşallah teyzeciğim.
Evet.
Senin e, kontür talebin olmuş herhalde teyzem.
Ee, ya şey fizik tedavi verdiler de.
Getir, getir, getirdiler, getirdiler mi kontür e, talebin olmuştu, onu getirdiler mi sana?
Telefona geliyor ya efendim, onu şey olarak
Tamam, sağ olun. Teşekkürler.
Peki, hürmet ediyor, ellerinden öpüyorum.
getiriyordu.
Allah sağlık versin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi selamette, sağlıcakla inşallah.
Sağ olun.
Bu sıkıntılı yoğun mesai tanımaz çalışma yönteminin ne kadar yorucu olduğunu biliyoruz. Ama bu, bu bizim milletimiz için zor zamanda insanın kalitesi her şey ortaya çıkıyor. Yani ihtiyaç olduğunda ben varım demek çok çok önemli bir şey. Vatanı en çok kim seviyor? İşte ihtiyaç olduğunda en çok ben buradayım diyen seviyor. Tabi bunun göstergesi budur. O yönüyle biz emeklerinize teşekkür ediyoruz. Diğer arkadaşlarımızla beraber inşallah uyumlu bu sıkıntılı süreci hep beraber atlatacağız.